Merhaba, bienvenidos a nuestro canal.
Evet dostlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videoyu sildim. Tekrardan bu ehliyetle ilgili e, video yapma gereği hissettim. Çünkü birçok şeyi, birçok detayı kaçırmışız. Şimdi daha güzel bir, hem de biraz negatif bir videoydu, onu sildik. Ama iyiyiz, mutluyuz, her şey yolunda, mükemmel enerjimiz var.
Sí, mucha energía, Mario.
Sí, tenemos energía, sí mi amor?
Dejemos todo lo negativo.
Sí, sí, aynen. Bütün negatif şeyleri attık.
Ujú,
Sizi de mutsuz ettiğimiz için bir o, o videoyu gerçi sildim. İzlemeyenler bilmiyordur. İzleyenler biliyor. Ne demek istediğimi anladı. Ee, evet dostlar, bugün ehliyetle ilgili soru soruyorum. Hemen eşime, o da cevaplıyor. Mi amor, ¿cómo pueden tener licencia de conducir o antes para turista hablamos?
ujú, ujú.
Şimdi buraya turist olarak gelenler nasıl e, licencia de conducir olvídala mi amor?
Sí, porque es turista.
Sí, turista. Şimdi turistler buraya diyelim turist olarak geldiniz. Turist olarak geldiniz üç ay ila altı ay. Tres o seis meses mi amor.
Ujú. Eh, claro, entre tres.
Vos explicas, sí.
Primero, que tienen que tener sí la licencia de conducir turca, por en este caso.
Sí.
Y lo que pueden hacer es alquilar un auto y los, eh, digamos, dueños del auto lo que le van a entregar es una cédula azul Mahir y un documento donde figure cuánto tiempo va a utilizar el auto. Para eso necesita el pasaporte.
Bueno. Evet dostlar. Geldiniz buraya. Araç kullanmak istiyorsunuz. Kiraladınız aracı. Tabi aracı satın da alabilirsin ama üzerinize geçmez o araç, haberiniz olsun. Bak, büyük bir yanılgı var. Araç satın alabiliyorsun ama aracın sahibi görünmüyorsun. Çünkü turistsin sen burada. Onu en baştan söyleyeyim. Onu sonra sonra después detalle mi amor, para comprar hablamos eso.
Ujú,
No pueden transferir.
ujú,
Eşime de onu açıkladım. Onu sonra anlatalım diye. Şimdi dostlar geldiniz, arabasız yapamam ben, araba alı-, araba kullanmak istiyorum dediğin zaman burada ehliyetiniz geçmiyor, haberiniz olsun. İlk başta gidiyorsunuz şirkete. Aracı kiraladınız. Aracın sahibi size o aracını kiraladığına dair ve o süresine dair bir belge veriyor. Ve sonra eşinizle gittiniz diyelim ya da bir de çocuğunuz var, on sekiz yaşından büyük bir ehliyeti olan. Pasaportunuzla, Türk kimliğinizle, Türk ehliyetinizle, bunlarla gidiyorsunuz tabii, buna başvuruyorsunuz. Hani o aracı kiralıyorsunuz. Yoksa öyle kafanıza göre belgesiz falan gitmeyin. Aracı kiralamak bile hani o belgelerle olur. Bunlarla gittiniz. Aracın sahibi ya da şirket size bu aracı kiraladığına dair dediğim gibi bir belge veriyor ve size Cédula Azul dedikleri bir kart veriyor. O aracı o araca bağlıdır. O numarası yazar o araçta. Sizin isminiz ve soy isminiz yazar. Ee, diyelim oğlum da kullansın, eşim de kullansın ya da eşimle ben. Çocuğunuz yok, eşimle ben kullanabileyim dediğiniz zaman ikinize hazırlanıyor. O mavi kart dedikleri, yani Cédula Azul dedikleri o kart.
ujú.
Ehliyet turistler için geçerli bir şeydir bu. Ama üç pero tiempo corto. Tres o seis meses.
O seis meses. ¿Puedo,
Yani üç ila altı ay arasında bunu kullanabilirsiniz dostlar.
puedo decir algo de la licencia de la cédula azul?
Bir şey demem lazım diyor.
Con nosotros, los argentinos, pasa lo mismo. Por ejemplo, Pablo, que tiene un auto, y le digo, yo quiero usar tu auto por un tiempo. Bueno, te tengo que hacer una licencia de conducir, eh, una licencia, una cédula azul.
Sí. Para vos, para vos, para, para, para su hermana.
Entonces, eh, para mí, él, él va a solicitar una eh, cédula azul porque si no, no lo puedo manejar. No podés ir manejando sin esa.
Él puede, sí, eso legal, todo documento, él prepara para vos.
Claro, porque él tiene su licencia. Mm, exactamente.
Ha.
Con...
Şimdi mesela örnek veriyorum diyor. Benim kardeşimin bir arabası var diyor. Cédula Azul dediğimiz e, yani buranın e, ehliyeti değil. Bu geçici olarak kullanabileceğim bir şey bu yani, anladınız mı? O da araç sahibinin, kardeşimin aracı var diyor. Benim diyor kullanmamı istiyorsa zaten onun normal ehliyeti var. Ama bir de Cédula Azul var. Benim kullanmamı istiyorsa onu diyor yapması lazım diyor. Eğer o aracın benim kullanmam gerekiyorsa o Cédula Azul dedikleri mavi kartı almamız gerekiyor.
Ujú.
Ee, şimdi neyi soruyoruz? Burada yaşamak isteyenler, burada hayatını idame ettirmek isteyenler. Ahora, quieran vivir acá.
Bueno,
Solo seis meses me dijiste.
sí, hasta seis meses tienen el tiempo para estar en, en Argentina.
Evet, altı ay sadece sürerli.
Puede ser que ellos hayan iniciado la residencia antes, Mahir, de los seis meses, ¿entendés?
Ha, tiene que rápido empezar.
Para, claro, después de los tres meses podés empezar. Entonces ahí eh, van a, a- a obtener la li- eh, residencia precaria.
Ah, bueno.
¿Me entendés? Con la residencia precaria pueden solicitar una licencia de conducir argentina.
Gracias, mi amor. Evet dostlar, eşimin de dediği gibi, daha doğrusu siz anlamadınız hani e, İspanyolca bilmeyen dostlar için diyorum. Burada yaşamak isteyenler için diyor şöyle bir şey var diyor. Önceden başlayabilirsiniz. Mesela göçmenlik bürosuna başvurabilirsiniz. üç ay içinde precaria, sí mi amor?
Licen- eh, sí, eh, residencia precaria.
E, residencia precaria. Residencia precaria dedikleri yani geçici, yarı kimlik olan belgeyle e, ve pasaportunuzla ve kimliğinizle ve ehliyetinizle şeye başvuruyorsunuz.
Ujú.
Belediyeye başvuruyorsunuz. Bu arada belediyeye başvururken bunları size e, yirmi dört saat hemen size yani önce bir randevu turno, si antes turno tienen que pedir.
Ujú.
Önce bir randevu alıyorsunuz belediyeden. E, bütün belgelerle gidiyorsunuz randevu tarihi ve o zaman sınava giriyorsunuz. E, examen que mi amor?
El- los exámenes te los toman en los municipios o en CABA, según donde viva, y ahí es donde tienen que pedir el turno, según donde ellos vivan.
Hı.
Si viven en CABA, en CABA, y si viven en, en el municipio, en Lanús, Lomas, bueno, en el municipio que corresponde.
Hı hı. Sí, claro, claro, claro.
Y eh, ahí tienen que presentar toda la documentación y pedir un turno, ¿sí?
Sí, les dije, les dije. Para examen tiempo que necesito.
Ah, perdón. Claro, les van a eh, aceptar la, la documentación, primero revisar y después aceptar.
Sí, sí, sí.
Y después tienen que hacer eh, el examen eh, psicofísico, que es el de la vista, y el, el psicológico, ¿me entendés?
Sí.
Y después eh, le van a hacer el examen eh, teórico de las señales de tránsito y el práctico del manejo.
Ujú. Ah, bueno.
Ujú.
Pero eh, no tienen idioma, no tienen, sí, no tiene, pero eh, simulación hay, sí, inter- eh, sí, para, para tener idea, co- qué preguntan, qué, así, qué hicieron.
Tienen que saber español. En internet hay. Ujú, exactamente.
Eh, una cosa olvidé, mi amor.
Mm.
Sí, examen tiempo, no tienen auto, no te, no te dan auto, sí.
No,
Ah,
no, no, vos tenés que llevar tu propio auto. O el auto prestado de algún amigo
ah, sí. Sí, şimdi mesela dostlar.
o de algún familiar.
Sí, sí, sí. Şimdi dostlar, burada önemli bir şey. Diyelim bu dokümanları hazırladınız. Pasaportunuzu bilmem birçok şeyi hazırladınız. Size söylediğim belgeleri gittiniz, e, randevuyu aldınız, belediyeye gittiniz. Sınav günüdür o. veinticuatro horas y cuarenta y ocho horas.
Te lo dan entre veinticuatro horas y setenta y dos más o menos.
Ha. yirmi dört saat ile kırk sekiz saat içerisinde e, sınava girip kazanıyorsunuz.
Si aprueban.
E, yani, si, seni deniyorlar. E, e, ve o sınavları bitirdikten sonra, geçtikten sonra diyelim pozitif anlamda düşünüyorum ve kazanıyorsunuz yani.
Ujú.
O size de bağlı biraz. Ama orada size araç vermiyorlar. Orada bir tanıdığınızın bir aracıyla. Sí, mi amor, mira.
Mi amor, espera, te olvidaste vos saber algo.
Tu, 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 tu hermano puede llevar, sí, para vos.
Mm.
Puede, tienen que llevar municipio pista.
Eh, sí, el auto.
Pero vos no podés manejar. Él tienen que llevar auto, sí.
Claro, voy con él, me acompaña.
Ah, sí. Evet, bir tanıdığınız aracıyla o piste sizi sürüş pistine gittiğinizde size getirmesi lazım o aracı. Ya da siz aldığınız e, o aracı kullanma yetkisi olan, ehliyeti olan
Pero si tengo la licencia, eh, la, la cédula azul, sí.
he, e, cédula azul varsa e, o araçla oraya gidebilir diyor. Tabii onun süresi bitmediyse onu yapabilir. Süresi bittiyse aman ha, her hiçbir şekilde riske, tabii bir gün içinde belki de polis durdurmaz ama yani yirmi dört saat ile kırk saat kırk sekiz saat içinde psikolojik test.
Ujú.
Ondan sonra e, trafik görgü kuralları, bunlarla ilgili görme testi, size sinyal böyle trafik işaretlerini gösteriyor, onları soruyor. Ondan sonra dediğim gibi o araçla işte götürdüğünüz, temin ettiğiniz araçla sizi orada direksiyon sınavına da sokuyor. Pozitif olarak geçerse hepsini después ganan Licencia de conducir.
Sí, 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 tienen que tenerla eh, en el auto, es un requisito para el auto, la verificación técnica vehicular hecha, realizada sin que esté vencida.
¿Sí, mi amor? No sé, mi amor, eso qué.
Y la verificación que te dije yo que tenían que hacer, el revisar auto, cómo están los frenos, mm, se llama verificación eh, técnica vehicular para cuando van a dar el examen eh, de manejo.
Ah, sí, sí, sí. ¿Para qué necesita eso? ¿Para qué necesita? Ha. Evet, e,
Por lo menos en CABA. En CABA es así.
antes tenés que hacer eso, sí? Tenés que pagar.
Sí, sí.
Ha. Bu arada bu aracın muayenesi tamamlanmış olması lazım. Eksik şeyleri olmaması lazım. Çünkü orada o götürdüğünüz araca da bakıyorlar. Onu da söyleyeyim. Muy importante, mi amor. Sí. Ben önce anlamadım ama sonra anladım.
Pero mi amor, cuando compran un auto, tiene que estar hecha la verificación.
Aynen. Ne zaman bir araç aldınız diyorum, onu da diyor zaten muayene ettirmeniz lazım, şey yapmanız lazım ve verifikasyon değil, muayene galiba. Frenine, şuyuna, buyuna bakıyorlar.
Ujú.
Ee, evet dostlar. Ee, nada más, mi amor.
Mm.
Mira. ¿Cómo pueden manejar otra obsesión?
Ah, eh, los que tienen eh, licencia internacional, ¿ves?
Ah, sí. Evet dostlar. İnternasyonel yani uluslararası e, ehliyeti olan dostlar bilirler onlara. Mesela o tırlarla e, trailer mi amor, todo e, kamyon, gran kamyon, país, país.
Ujú.
Ellos tienen internacional.
Sí.
Pueden manejar acá.
Ujú.
Bakın e, uluslararası e, E sınıfı ehliyeti olanlar genelde bilirler.
No mucho la tienen.
Ha, hani o Arjantin anlaşmalı o şeyle. E, ¿qué se llama, mi amor? E, me dijiste internacional e, licencia de conducir.
Mm, mm.
Ustedes tenés Ha, convenio diyorlar.
Convenio.
Ha, anlaşmalı yani. Burada onlar rahatlıkla kullanabilir ve e, o ehliyet de burada geçerlidir. Haberiniz olsun. Bir de ben şöyle bir şey duydum. E, doğru mu yanlış mı tam e, emin değiliz ama Türk pasaportunuzla diyelim gittiniz ama prekaryanız olması lazım. Geçici ikameti yani e, migrasyona gittiniz. E, Türkiye'deki konsolosluğa gidiyorsunuz. Orada ekivale, equivalencia.
Ah, eso que vos sabías, sí, lo de la equivalencia.
Ha, sí. Esto yo lo sé, mi amor. Tengo que yo decir.
Ujú,
Equivalencia yani bu denklik belgesi alıyorsunuz o belgeyle gidip e, konsolosluktan o denklik belgesiyle e, sizi sınava sokabiliyorlar. Şeyden başvurabiliyorsunuz o denklik belgesiyle.
ujú.
Ama pero
Tienen que rendir igual los exámenes, María.
sí, sí, examen yine sınava giriyorsunuz.
Ujú,
Pero ¿qué necesita, mi amor? Para todos examen y muy importante tema.
ujú. Hablar español.
İspanyolcayı bilmeniz lazım. Çünkü bunların hepsinde size soracağı şey
Es que para todo tenés que hablar español. Los,
her şey için e, dil gerekli. Yani şunu demek istiyorum dostlar.
Ee, tamam. Ee, ehliyet alırsınız, zor değil ama dil bildiğiniz zaman zor değil. Bakın şu an ben no confío conmigo ahora. Todavía no conmigo, no confío. Ben şu an bile şu dilime rağmen, konuşabilmeme rağmen ben o kadar güvenmiyorum. Gerçi bir iki test yaparsam herhalde geçerim gibisinden geliyor. Türkiye'de ehliyeti kolay almıştım. Tek sınavda, tek e, direksiyon sınavında, tek yazılı sınavdan almıştım. Burada öyle şeyler var, e, kurslar var. Haberiniz olsun. E, hiç bilmiyorsanız burada kurslar da var, size öğretiyorlar. Ama burada eğer zaten buraya gelen, burada yaşamak isteyen dostların çoğunun ehliyeti olacak. Zaten araba kullanmayı bildiği için kursa gitmelerine gerek kalmayacak. Ondan haberiniz olsun. Ee, bir de dediğim gibi ehliyetinizi varsa burada, eğer prekaryanız da varsa, geçici ikametiniz, konsolosluğa gidiyorsunuz. Denklik belgesini alıyorsunuz. Pasaportunuza işte istenen belgelerle gidiyorsunuz. Belediyeye başvuruyorsunuz. Ee, turno, sí mi? Antes turno, sí? Antes turno.
Turno. ¿Para pedir la licencia?
Ay, ay, no, no.
Sí, turno.
Antes para examen también. Antes tenés que pedir turno.
Es lo mismo.
Ha, aynen.
Solicitar la licencia, pedís turno, es lo mismo, Mahir, porque ahí mismo te toman el examen.
Aynen. Yani bunlar için e, randevu almanız gerekiyor belediyeden. Ama CABA farklı, Lanús farklı.
Distrito. Nosotros tenemos el distrito acá, estamos en, en el distrito de Lanús, entonces tenemos el municipio, a donde...
Ha şu falt e, e, cerca.
Ujú,
Yani burada Lanús'ta yapacağım, Lanús'takine gidiyorsun. CABA Capital Federal başka. Orada oradakine giriyorsun.
ujú.
Oradan başvuruyorsun. Yani adresiniz nereyse. Evet dostlar. Bugünkü video bu kadardı. Ya está, mi amor, sí. Todo hablamos, creo que.
Sí, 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 todo, todo.
Eh, no, no olvidaste nada. Yo también creo que todo hablamos.
No, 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 no. Dijimos que pueden encontrar eh, para estudiar el, el tema de las señales, el- la duración. Ah, ¿cuánto dura la licencia?
Ha. Buradaki ehliyet kaç yıl geçerli oluyor? E, yenilemeniz gerekiyor.
Cinco años.
beş yılda yenilemeniz gerekiyor ama ödemeni tienen que pagar. No examen, sí, solo tienen que pagar.
Renovar.
Yani yenilemek, yenile, renovar.
Renovar la licencia de conducir.
Renovar dediği de yenilemektir. Onu beş yılda bir yeniliyorsun. Sana ona biraz para veriyorsunuz. O kadar basit.
Ujú,
Evet dostlar, bir de şunu da söylemek istiyorum. Evet, araç alabilirsiniz. Buraya geldiniz. Hiçbir şeyiniz yok, sadece pasaportunuzu alabilirsiniz. Ama burada şöyle bir ayrıntı var. Confianza tipo tienen que comprar. Pueden comprar, pero confianza tipo.
ujú. Sí, Mahir, vos explicales si van a comprar un auto que tienen que preguntar, averiguar, investigar si deben patentes, si deben infracciones, si está indebido, ¿entendés?
Sí, sí.
Inde-
Yani aracı almadan önce araç hırsızlık malı mıdır?
Indebido.
Bir sıkıntısı var mı? Cezası var mı? Trafikten men mi? Ne bileyim. Bildiğiniz yani bu tarz, bu tarz şeyleri sormadan, etmeden, icralık mıdır, nedir? Bunları bilmeden, aracı almadan önce bunlarla ilgili bunları tabii online bir şekilde buradan bakabiliyorsunuz.
Indebido.
Araba, aracın plakasıyla e, Bunları e, öğrenebiliyorsunuz. Dikkat edin. Burada araç alabilirsiniz. Tamam. Prekaryanız olmadan alabilirsiniz. Ama sizin üzerinize geçmez. No transfer yani. Si, sin precaria no pueden transferir.
No, no pueden transferir todavía, no, no, no.
Sí. Tenés que tenés antes precaria. Migrasyon.
Exactamente.
Migrasyonda başvuru yapıp o geçici ikameti almadan, prekaryayı almadan sakın ha sakın e, araç alırsanız güvendiğiniz birilerinden almanız gerekiyor. Çünkü o hala aracın sahibi ve size sadece kullanma yetkisini verdiği cédula azul kartlarıyla siz onu kullanabilirsiniz. Ama aracı sahibi hala o. Parayı da ödemiş olursunuz zaten, o da şey yapmaz. Hani bu bir seçenek, anladınız mı? Ee, bu çok önemli bir detaydı. Ee, bunu bilmeniz gerekiyor. Videoyu da kapatacaktık uzun.
Comprar un auto es fácil, pero transferirlo no.
Tamam, alabilirsiniz aracı. Tamam, aracı sahibi sensin. Patron sana satar. Dueño sana satar. Ama confianza tipo o no.
Mm, pero ojo, hay que prestar atención.
Ojo, sí mi ama çok dikkat etmeniz lazım. Çok dikkat etmeniz lazım dostlar. Hani burada da estafadorlar çok. Estafador dediğim dolandırıcı.
Bueno, para, perdón, no, otro tema, pero para alquilar casas también muchos estafadores hay por todos lados en internet.
Aynen. Mesela ev kiraladınız. Orada da diyor <laughs> dolandırıcılar çok. Önden para ister falan filan. Onları daha önceki videolarda söyledim. E, Les dije otra videos.
Y, y eso se encuentran en Facebook, en Instagram.
Otra, otra videos les dije mi amor. ¿Cuánto veces? Cuánto veces?
Sí, sí. Y cuando, cuando escuchan que hablas turco, también a veces te aumentan los precios.
Saben, saben. Hı hı. Aynen, burada Türkçe konuştuğunuzu anladıkları zaman zaten diyor burada hemen fiyatları da değiştiriyor. Hani bizim Türkiye'deki gibi, hani bu taksiciler gibi bizim kulakları çınlasın onlar.
Por eso,
Hani aha Arap geldi.
vuelvo a repetir, aprendan de verdad español, estudien español, porque acá cuando vamos por la calle no se habla ni en turco, ni en inglés, ni en francés, ni en portugués. Hablamos en español, Mahir.
Sí, mi amor. Ya dil çok önemli diyor. Özeti bu. Dili öğrenin diyor. Biz burada diyor İspanyolca konuşuyoruz diyor. Bu hayata, bu hay- burada yaşamak istiyorsanız dil gerçekten çok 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 önemli. Tenemos un plan mi amor? Para qué?
Ujú.
Para enseñar.
Sí, enseñar español, pero todavía no lo armamos porque tengo que armar todas las clases.
Se, sí. Evet, eşimle de zaten bir planımız var. İkimiz bir böyle e, online bir şekilde.
Puede ser por Zoom o por WhatsApp.
Un mes diez horas tenemos doce o diez.
doce, doce son.
E, on ila on iki saat arası bir ders programı hazırlayacağız. E, onu hanım hazırlayacak. E, şöyle bir avantajınız var. Ben de onunla birlikte olacağım.
Además, mi amor, eh, los niños que quieren venir acá a Argentina, cuando vayan a la escuela, tienen que... ¿Cómo se- No enseñan turco acá en la escuela?
Yani okullarda Türkçe öğreten yok diyor.
No hablan en turco.
E, özellikle çocuklarıyla gelecek olanlar için biz onlara e, öğretebiliriz diyor şeyden, online. Tabi bunu da biliyorsunuz. Onu artık e, Instagram Mahir Marcela'ya yazın. Onun şartlarını da orada konuşuruz. Şu an daha tam değil. E, böyle bir fikrimiz var eşimle. Ben de ona hani sizin şansınız da ben olduğum için ben de hem e, tekrar yapmış olacağım. E, zaten gördüğüm zaman ben böyle e, yapay zekaya dönüşüyorum. Diye hemen hatırlıyorum kelimeleri falan böyle. E, eşim de bana söyledi, sen dedi çabuk hemen şey yapıyorsun diye. İnşallah böyle de bir planımız var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao mi amor.
Chao. Gule, gule.
Güle güle dostlar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.